Güzel. Dinozor fosili. Botanim, bilim balıkları, gazetecileri, profesörleri, hepsi ama hepsi çok kaygılı. Sürekli tartışıyor ve araştırmalar yapıyorlar. Boğazın derinliklerinde çok büyük kayalar var. Bu kayalardan iki tanesi birbirinden giderek uzaklaşıyor. Yerin altında yeni bir yer açılıyor sanki. Büyük balıklar denizin derinliklerinde açılan bu yeni suları tartışadırsın. Biz küçük balıklar burada oynamaya bayılıyoruz. Özellikle de saklambaç. Viva! Hı? Benim çıkmam gerekiyor. Bosfori için büyük bir tehlike. Ah oraya bakamıyorum bile. Evet sayın seyirciler. Gördüğünüz gibi tüm Bosfori dünyası çok endişeli. Ay aman. Neler oluyor? Gidelim buradan gidelim. Yanına yaklaşmayalım artık. Kimseler de gelmesin buralara. Kapatalım burayı hemen. Bir saniye bir saniye. Orada birkaç balık gördüm sanki. Aa, işte kapatmazsanız burayı böyle olur. Altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebedir. Beni burada hayatta bulamaz. Hım. Ama geçen sefer bulmuştu. Evet evet biraz daha aşağı inip biraz daha aşağı inebilirim. Evet evet biraz daha aşağı. <laughs> Biba beni asla bulamayacak. <laughs> Baba! Hadi! Gördüm sizi! Sobe! Sobe! <laughs> Tüh yetişemedim. E sen <laughs> bizden önce sobeledin Biba. Hmm. Çupa kaldı sadece. Çupa! <laughs> Neredesin? Çupa! <laughs> Yine başladı Bu tarafa gelin Daha ilerleyelim Yetişin Küçük balıklarımız gitti Sevgili Bosphorus uh, Sizlerin de gördüğü gibi oy, Dört küçük balık tüm wow, derinliklerinde kayboldu Oh wow. Belki daha derine inmiştir. Gidip bakalım. Ne değişik bir yer. <laughs> Yeni bir yer keşfettim. Bu da ne böyle? <gülüyor> <gülüyor> Yakalıyor Eda! Çupa! <laughs> ona yardım etmeliyiz. Kız pervanem yanımda. <laughs> Merak etmeyin. Şimdi yakalarım Çupayı. Bekle beni Çupa. Geliyorum. <laughs> seyirciler. Kameramanımız küçük balıkları bulmak için peşlerinden gizemli bölgeye doğru ilerliyor. Evet Camgöz, neler görüyorsun? Bize söyler misin? Küçük balıkların peşinden gidiyorum. Onları yakalamak üzereyim. İşte oradalar. Bir dakika, bir dakika. Bu da ne? Bir dinozor fosili. Dinozor fosili mi? Bu bir dinozor fosili. Bir dinozor fosili. Aa, bosfori suları. Derin sularında neler neler gizliymiş meğer. <laughs> Yapmalıyız müze. Haklısınız çocuklar. Bu Börülce dondurmaları da sizlere hediyemiz. Bugün çok cesur <laughs> davrandınız ve bizleri bir tarihle buluşturdunuz. Börülce dondurmasına bayılırım. Çok teşekkür ederiz ama yanımda deniz patatesi var. Önce onu yiyeceğim. Oy. <laughs> Hayır da... Ha? Atakan siz söylemek istediğin bir şeyler mi var yoksa? Oy, Ya dinozorlar hala burada işte ya dolaşsa.

Ben size dedim de gelmeyeceydik buralara. Kapatalım burayı da. Hala orada mı? Evet orada. Ne yapıyor? Çupanın dondurmasını yiyor. Ama ama o benim dondurmamdı. Kaçarken düşürmüştüm. Bunu nasıl yapar? O dondurma benimdi. Ben yiyecektim. Daha önce hiç dinozor görmedik. Onları tanımıyoruz. Belki çok iyilerdir. Neden kaçıyoruz ki? hiç böyle düşünmemiştim. Dondurmamı yiyen bir dinozorla arkadaş olacağımı sanmıyorum. Görünce dondurması yiyen bir dinozor eminim çok iyi bir dinozordur. Hı, haklı olabilirsin Biba. <gülüyor> <gülüyor> Bu tarafa doğru geliyor. Kaç da Ben çoktan kaçtım bile. Hadi Biba gidelim. Geliyor. Hadi sen git dur. Ben kalacağım. Dinozorla konuşacağım. Sen bilirsin. Oy, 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 oy. Şş, sessiz olun! Ah oh, başımıza gelenler! <laughs> oy! Biba nerede da? Dinozorla konuşmak için orada kaldı. <laughs> Aa! Biba! Gerçekten konuşuyorlar. Nasıl olur da? Başka ne yapıyorlar? Birlikte deniz patatesi yiyorlar. Oy! Deniz patatesi mi? Benim deniz patatesimi yiyorlar hem de bensiz. Hı, dur Çupa, bırak ya da gitme. Gitti bile. Oy. Neler oluyor orada? Şimdi ne yapıyorlar Cam Göz? Çupa da geldi yanlarına. Birlikte top sektiriyorlar. <laughs> Demek top sektiriyorlar. Hem de bensiz. Oy, gitme Tuti dur bekle. Tuti de gitti. Şimdi ne yapıyorlar Cam Göz? Tuti de yanlarına vardı. El ele tutuştular. Horon tepiyorlar. Oy! Ne dedin sen? Dinozoru da aralarına aldılar. Horon tepiyorlar. Olmaz. Ben siz horon tepinmesine izin veremem de. Ben de gidiyorum. Dur Taka Hamsi gitme. Aa, o da gitti. Kimse kalmadı. Peki ya şimdi ne yapıyorlar? Şarkı söylüyorlar. <laughs> Şarkı mı söylüyorlar? Yok canım daha neler. Ah dayanamayacağım. Dinozor da eşlik ediyor. Hı? Tropi gitmiş. E kimse kalmadı. Ben de gideyim bari. Cam göz bekle. <laughs> Bosfor tarihinde çok ilginç bir ana eşlik ediyoruz sayın seyirciler. Birazdan sizleri milyonlarca yıldır görünmeyen bir dinozorla tanıştıracağım. Şey, merhaba sevgili dinozor. Sizi tanıyabilir miyiz? Araba ben Babu. Bu da yeni icadım dinozor. Nasıl olmuş ama? Dondurma Hı? yiyor, şarkı söylüyor. Hı? Horon bile tepiyor. <laughs> <laughs> Tebrikler babu. <laughs> Bu harika bir yiyecek. Gördünüz <laughs> mü? İkaz <laughs> onlar <laughs> <laughs> bizim dostumuzmuş. Oy, Tabii de horon tepiyor sonuçta. Mosmori <laughs> <laughs> dünyasının maceracı yüzgeçleri Biba... Babu, Tuti, Çupa ve Tak katkılarıyla Fosil Müzesi nihayet açıldı. Hepimiz için hayırlı olsun. <laughs> Tebrikler çocuklar. <gülüyor> <gülüyor> Ussuz oda. Sonunda beklediğimiz an geldi. Tüm yıl derslerimize çalıştık ve ödevlerimizi yaptık. Sonunda okullar bitti ve karnemizi aldık. Şimdi tatil zamanı. Ege sahillerinde bir tatil gezisi düzenliyor. Biz de bu geziye katılacağız. Viva! Neredesin? Benim çıkmam lazım. Hep birlikte tatile gittiğimize inanamıyorum. Hayatımın en güzel tatili olacak. <laughs> çok eğleneceğiz, çok. Hadi çocuklar, yüzgeçlerimizi çabuk tutalım. Yola çıkmamız gerekiyor. <laughs> Geç kalmayalım da. Ege'ye gideceğiz, çok eğleneceğiz. Ege'ye gideceğiz, çok eğleneceğiz. Ege'ye gideceğiz, çok eğleneceğiz. Ama bu çok sıkıcı. Hiç böyle hayal etmemiştim. Yok da bu tatil böyle geçmez de. Bence tatil yeni başlıyor. Oy. Hadi gidelim. Çok eğlenceli <laughs> görünüyorlar. Hadi hemen binip gidelim. Evet, deniz jetleriniz hazır. <laughs> Ama bunlar biraz şey... Küçük de. Oyuncak gibiler. Ama suların en hızlı jeti bunlar. Hem jetler balıkların boylarına göre verilir. Hmm. Madem öyle deneyelim bari. Kemerlerinizi takmayı unutmayın. Hmm. Unutmayız da. Ben gidiyorum arkadaşlar. Aa! Aa! Hı. Çok hızlıymış. Bekle beni bir bak. Huzurlu bir tatil. Ha, ha, bu da ne? Bakcam. Göremiyorum. Lezzetli mi? Kim aldı güneş kellesi mi? ne kadar da hızlılar. Ya yeni bayan diyemiyorum. Dikkat edin, önümüzde bir akıntı var. Çok geç. Çıkın çocuğun önünden. Tip bozulmuş. Telsizim de çalışmıyor. Oy benim de pusulam bozukta. Ussuz bir adaya düştük. Ussuz bir ada? Pis pis çıktım geldim. buralara. Tatile diye çıktım geldim buralara Ama olsun bu da başka bir macera Macera varsa yok dostlara ben maceracı bir yüz gittim ...hıssız da kaldık da. Hı? Yapmayın arkadaşlar. O kadar da kötü bir şey değil bu. Hep böyle bir adaya düşmek istemişimdir. O yüzden hazırlıklı geldim. Yanıma alınması gereken üç şeyi bile almıştım. Ne aldın Çupa? Patlamış mısır, börülce cipsi ve yosun sütü. O, o, o. Hı? Olamaz. Hı? Hey bakın burada bir şey var. Oy. Sakın dokunma Ay. Çupa. Hı? Ne olduğunu bilmiyoruz. Bir düğme. Bastım bile. <laughs> Aa, <hayır. gülüyor> Bu da ne? Sarmaşık! Ne kadar hızlı büyüyorlar. Bize doğru büyüyorlar. Hı? Ne duruyoruz? Kaçıyoruz. Şu küçük sevimli sarmaşıklardan kaçtığınıza inanamıyorum. <laughs> Gerçekten çok komiksiniz. Hı? bu da ne? Hey! Patlamış mısırımı alamazsın. Yüzgecimi bırak. Al. kuyruğuma dokunma. İmdat. Ay, ay, ay. ben de çubu, çubuğu. Seni <gülüyor> kurtaracağız. Çık, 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 Bırakmayın kurtuldum. Çok sağ olun arkadaşlar. Hı? kaya yerinden oynuyor. Ah. <laughs> Ay. Ay. Oy, kaya bir deliği kapatıyormuş da. Oy! Ben yanlışlıkla güneş gözlüğünü aldım. Kaçın! Ayyy! Ay ay, ay! ay, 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 İba, ay güneş ay, gözlüğünü ona geri ver. Ay! Tamam. Martu lütfen kovalama jetimle çarpınca gözlüğün takılmış bana. Yanlışlıkla oldu. Ayyy! Ay! Ay! Hı? Ay! Neler oluyor? Deniz kuşları sürüsü. Ay! Kaçtun sen? Ay, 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 <Gülüyor> ay! <Gülüyor> o kedi, o kedi ne bize? Deniz kuşları gitmiş. Ama hala odadayız. Hey, bakın burada bir duvar daha var. Şu sakın elleme. Yine nereye Merak etme, benim sırtımdasınız arkadaşlar. <laughs> Koca burun. Çocuklar ada bölgesine gitmemeniz gerekiyordu. Orası <laughs> özel yarışmacılar için hazırlanmış bir ada parktı. Hadi tatil bölgesine geri dönelim. <laughs> Arkadaşlar, biraz maceraya ne dersiniz? Tatil dediğin eğlenceli olur, öyle değil mi? <laughs> Sağ ol koca ama biz yeterince eğlendik. Ada farkından çıkmayı başardık, daha ne olsun? <gülüyor> <gülüyor>